Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Rabbim hepimize öncelikle iman selameti, istikamet, sıhhat ve afiyet lütfeylesin. Amin. Ahir zamanda vaki olabilecek fitne ve fesatlardan Rabbim Müslümanları, cemaatimizi, hepimizi muhafaza eylesin. Bir hususu açıklamak ve muhterem hocamızdan da helallik istemek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Malum tamamen iyi niyetle Cübbeli Hoca Efendi ile yapmış olduğumuz uzun bir telefon görüşmesi nasıl olduysa birileri tarafından kayda alınıyor. Bundan benim haberim yok. Çünkü haberim olsa kesinlikle orada hocamızı, Cübbeli hocamızı ikna etmek niyetiyle söylediğim bazı mahrem sözleri öyle umuma söylemezdim. Çünkü bazı mahrem konular mahrem yerde söyler, umuma söylenmez. Tabii böyle bir kayıttan haberim yoktu. Kayıt yapılmış ve sonra yayınlanmış. Tabii bu kayıt yayınlanırken de ne yazık ki bazı yerlerde kesmeler oldu. Baştan sona aynı değil. Mesela ben size sen yalancısın desem farklı. Sen yalancısın diyorlar, daha farklı. Biz orada Cübbeli Hoca Efendimizin, ki cemaatimizin bir hocasıdır, Allah selamet versin. Onu işte bazı konu endişelerini gidermek için işte onu düşündüğü Mahmut Eren Hoca Efendi de Allah razı olsun cemaatimizin yetiştirdiği, Efendi Hazretleri yetiştirmiş olduğu ilim amel ihlas sahibi, ehl-i sünnet üzerinde titiz duran bir hocamız. Bazı endişeni gidermek için böyle bir şeyin olamayacağı konusunda bazı maddeler söyledi. Bu maddelerden biri de bu olay öteden beri konuşulan, çalışılan bir konu var. Bu mümkün olmaz şeklinde bir ifade. Tabi burada maksadını aşan bir ifade nasıl olduysa ağzımdan çıktı. Ve proje derken hiçbir zaman bazı kimselerin ajandı, şuydu, buydu o manada ben onu hiç aklıma gelmez. Plan, proje bildiğimiz plan, proje anlamında biz bunu bazı kimseler çalışılıyor. Ben hocam da hiçbir zaman hocama varıp da böyle bir şey senin niyetin var mı diye de sormadım yani. Niye? Çünkü böyle bir niyetin olmadığını zaten bildiğim için sorma ihtiyacı da duymadım. Ama bak bunlar bir dedikodudan ibarettir. Bunlar yıllardan beri konuşulan sözlerdir. Bunun gerçek payı yoktur. Bunu dillendiren bir anlamı yoktur manasında böyle konuşmalar yaptık. Tabii bunlar bir kısmı kırpıldı ve yayınlandı. Maksadını aşan bir konuşma oldu. Bundan hocam çok üzüldü, ben biliyorum. Ben ondan daha fazla üzüldüm. İhale bana kaldı. Halbuki bunu daha önce birçok kimseler dile getirdi. Bilinen bir konu.
O yüzden ben böyle bir açıklamayı huzurlarınızda hocamdan tekrar özür diliyorum. Hakkını helal etmesini istirham ediyorum. Elhamdülillah Vakfı güzel güzel medrese çalışmaları var. Rabbim muvaffak eylesin. Hocalarımıza, okuyan talebelere ilim, amel, ihlas, keskin zeka lütfeylesin diye dua ediyorum. Ve son sözü hocama bırakıyorum.
Allah razı olsun hocam. Hepinize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak sevdiklerinin arasına ilhak etsin hepimizi inşallah.
Amin, amin. Peki hocam, canı gönülden tekrar.
Allah razı olsun.
Yani bu işi olmamış bilelim. İnşallah bundan sonra daha çok görüşelim.
İnşallah.